Değerli bin dokuz yüz yirmi üç T V izleyici basın odasında konuğumuz e, Deva Partisi'nin Aydın İl Gençlik Politikaları Başkanı Sayın Batuhan Karakahyaoğlu. O da isminizi
<laughs> Maalesef uzun soyadım.
<laughs> evet e, akılda tutmak zor e, ama isminiz kadar uzun olsun hayatınız, ömrünüz e, diyorum.
<laughs>
Şimdi e, depremin ilk günden itibaren bilhassa e, C H P, İYİ Parti, Deva Partisi liderleri sürekli e, deprem bölgesindeydi. Bildiğimiz kadarıyla Ali Babacan ikinci günden itibaren hep oradaydı.
İkinci günden Adana'da başladı.
Her e, yaptığı, her ziyaret ettiği yerde, her yaptığı açıklamada koordinasyonsuzluktan e, dert yandı. Ordunun geç müdahale etmesi, e, yardım e, çadırlarının kurulması, e, çadırların e, yeterince alana gitmediği, kurtarma faaliyetlerinin düzgün yürütülmediği şeklinde şikayetler oldu. Sizin bakış açınız nedir? Ee, gördüğünüz nedir?
Ee, bizim e, bir gün önce, depremden bir gün önce Genel Başkan Yardımcımız Cem Avşar, AFAD'ın e, tekrardan düzenlemesiyle ilgili bir açıklama yaptı. Akabinde deprem oldu. Bir yıl önce Candan Bey'in bununla ilgili çok fazla açıklama oldu ki birazdan e, eylem planlarımıza geçeceğim. Orada da bahsetmek istiyorum.
Evet.
E, eylem planlarımızı kısaca anlatacağım ama deprem ve gençlikte özellikle durmak istiyorum. İlk günde polis, emniyet güçleri ve askerin geç gitmesi, çadır, çadır sıkıntısının hala devam etmesi çok büyük bir koordine sorunu. Yolların tıkanması, yolların şey yapılması. Yani bu tarz e, depremlerde yerel yönetimlerin daha fazla kararlar alabilmesini biz destekliyoruz. Merkeziyetçi değil, yerelci olmasını istiyoruz. Yani o şehrin valisi olağanüstü bir hal ilan edip daha hızlı bir şekilde aksiyon alabilirdi. Birilerinin uyanmasını beklemeden e, ya da
Şimdi dakikalarla yarışılan bir e, süreç söz konusu.
dakikalarla yarışıyor ki AFAD'ın bildiğim kadarıyla bir sistemi var ve büyük bir alarm sistemi var bununla ilgili. Yani birilerinden e, haber bekleyerek bir şey yapılması kadar bu ülkede yanlış bir olay yok. Yüz binlerce insanımızın canı, canıyla ilgili bir problem var, deprem var, felaket var. Yani burada çok hızlı kararlar alınması gerekiyor. Ki ülkemiz iki bin on yedide çok hızlı karar alacağız diye bir karar aldı ama bence işler çok daha yavaşlamaya başladı.
Evet. Ee, peki e, hemen üçüncü gün O halin ilan edilmesinin ardından biliyorsunuz e, Twitter'ın e, alanı daraltıldı ve hızı yavaşlatıldı. Gelen tepkiler üzerinde sonucunda bu normale döndü. Ve bir sonraki günde e, üniversitelerin en azından K Y K yurtlarının e, depremzedelere verilmek üzere ayrılması ve bunun yüzünden de üniversitelerin e, Örgün eğitimden vazgeçerek e, ne derler, online eğitime dönüştürüldü.
Online, online eğitime dönmesi.
E, Deva Partisi gençliğinin e, öncelikle sosyal medyanın kısıtlanması ve e, üniversite kararına ilişkin görüşlerini de merak ediyoruz.
Biz e, Deva Partisi olarak, Deva Gençleri olarak sansüre kesinlikle karşıyız. Hiçbir şekilde sosyal medya asla kapatılmamalı. Temennimiz bu. Çünkü yani belki çok fazla insan sosyal medya sayesinde kurtarıldı.
Doğru.
AFAD çok noktaya zorla oraya gönderdi. Burada insanlar var, buradan ses alıyoruz. Yani bu o kadar kıymetli bir şeydi ki aslında ve birlik beraberliğimizin de ateşini yaktığını düşünüyorum. Bu Twitter'daki mücadele, insanların şey yapması. Yani bu çok yanlış bir karardı. Ee, burada insanlarımızın hayatı söz konusu. Bundan başka hiçbir şey, yani hiçbir siyasi irade bir insan canının önüne geçemez. Bir herhangi bir sansür uygulayamaz. Bu çok yanlış bir karardır. Biz e, bu deprem bölgesi hariç de yani bu e, sosyal medyada ifade özgürlüğüne çok önem veren bir partiyiz. Ee, üniversitenin online olma konusunda da yani e, iki bin on dokuzda üniversiteye giren bir genç bu dönemde online okursa bir buçuk sene üniversiteye gitmiş olacak. Ben de bir pandemi mağduru üniversite öğrencisiyim. Son bir buçuk yılımı evde e, online sistemden e, derslere girerek e, okulumu bitirdim.
Hmm.
E, çok büyük bir eksiklik yaşadığımı düşünüyorum. Çünkü o eğitim e, yuvasında öğrenebileceğimiz anlık bilgiler internetle çok, yani algı düzeyimizin çok yüksek olması gerekiyor. Ev ortamındayız, odaklanamıyoruz.
Ama bir üniversite ortamında nefes almak gerekiyor.
E, e, tabii ki yani evet, yani sonuçta biz hayatımızın kalan bütün e, zamanlarını çalışarak geçirecek insanlarız hepimiz için.
Yani bu da bir gerçek.
Yani o üniversite hayatını yaşamak çok önemli. Yani eğitimin de, sosyalleşmenin de, kültürel anlamda da en çok e, insanın geliştiği ortam üniversitedir. Yani hükümet e, belki daha farklı bir çözüm bulabilirdi K Y K'ları kullanmak yerine. Böyle düşünüyorum.
Evet, e, şimdi e, değerli izleyicilerimiz, Deva Partisi'nin e, bir eylem planı e, serisi var diyelim.
Serisi, evet.
E, tabii bu akşam bizi alakadar edenler gençlikle ilgili, e, eğitimle ilgili öncelikle Deva Partisi'nin eylem planlarını bir de bunun yerel ağızlarından, e, yerel yöneticilerinden dinlemek olacak.
Evet.
E, gençlere bakış açısı nedir Deva Partisi'nin? Hemen akabinde de eğitimle ilgili e, yanlış gördükleri nedir, önerdikleri nedir e, ve seçimler sonrasında eğer bu ülkenin yönetiminde yer alırsa ilk uygulanacak olanlar nelerdir?
Ben kısaca şöyle tanıtmayla başlayayım. Ondan sonra bütün sorularınıza cevap vereyim.
Tabii ki, tabii ki buyurun. Buyurun.
Bu ilk çıkardığımız eylem planımız, tarım eylem planı. Pandemide gördük ki, şöyle göstereyim.
E, kameraya doğru çevirirsek, evet.
Tarım eylem planımız. Pandemide gördük ki bir e, kıtlık, açlık problemi olabilir dünyada her an.
Veya dünyada çoğu şeyden daha önemli olanın gıda olduğunu gördük.
Tekrardan bir... Evet, önce karnımızı doyurmaya karar verdik Deva Partisi olarak. sekiz Haziran iki bin yirmi birde bunu yayınladık. Akabinde Şu anki en büyük problemimiz afet eylem planı.
Afet eylem planı.
Yani buna biraz sonra fazla değinmek istiyorum, geçiyorum. Yani çok hassas bir konu. Ee, sosyal kurum ve güvenlik. Bu da çok önemli bir konu. Türkiye'mizi ilgilendiren.
Bence bunların tamamını tanıtmaya bir program yetmez Sayın Başkan.
Yetmez. Ben kısa kısa geçiyorum.
Yani ben sizden öncelikle eğitim, gençlik ve afet eylem planı hakkında alabilirsem.
Tamamdır. Olur. Ben e, afet eylem planı ile ilgili
Çünkü siz de gençsiniz biliyorsunuz, web T V'lerde canlı yayınlar çok fazla uzattığımız zaman izleyicimiz e, izlemiyor.
tabii kısa. <laughs> Sürelerimiz kısa. Hı hı.
Net söyleyeyim.
Yani bizim e, afet eylem planında en önemli vurgumuz biraz önce söylediğim yerinden yönetim. Merkeziyetçi yönetimden uzaklaşmak istiyoruz. Kurumların, kurumlarımızı bakış açısını yereli öne çıkararak, yani biz e, deprem bölgelerinde oradaki e, mevcutla hareket edip hızlı bir şekilde çözüm öneriyoruz.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Mesela deprem e, Kahramanmaraş'ta oldu. Hemen Kahramanmaraş Belediyesi, Valiliği ve örneğin AFAD kurumu hemen kendi inisiyatiflerini kullanarak e, orduyu seferber etmeliydi.
Evet. Oradaki AFAD kurumu. Evet. Evet, kesinlikle.
Hemen çadırlar kurulmalıydı. İletişim konusunda eksikler bir şekilde yerelden düzeltilmeye başlanmalıydı.
Evet. Kesinlikle ve çok daha iyi sonuçlar alacağımız, yani ben öyle öngörüyorum. Ee, kentsel dönüşüm yerine kentsel yenilenme.
Evet.
Yani şimdi e, bu konuyu şöyle biraz açmak istiyorum.
Evet, buyurun.
Aydın'da bir deprem ili, yani çok riskli bir deprem ili. Şehri tamamen taşımak belki mümkün değil. Çok zor ve bütçe olarak da çok herkesi aşacak ve insanları zorlayabilecek bir şey. Ama biz kentsel dönüşüm yerine kentsel iyileşmeye geçersek en azından risk, risk, e, riskleri minimuma indirmeye çalışıyoruz, çalışmak istiyoruz.
Evet.
Yani bu buradaki en önemli konulardan biri bu. Yani çok daha güzel sonuçlar alınabilecekken maalesef
Aydın'ın depremselliğini isterseniz programımızın sonuna bırakalım.
olur.
Eğitimle ilgili e, eylem planınızın
Tamamdır. Eğitim e, şurada hemen şu aralardan çok fazla olduğu için bulmak da zor oluyor. Bu gençlik eylem planımız. Bunu da e, Şubat ayında şey yapmıştık. E, bizim zaten en temelinde biz partimizi ilk kurduk.
yayınlandı.
Ali Babacan'ın, genel başkanımızın ilk açıklaması basın özgürlüğü oldu. Çünkü e, basın özgür olmadıktan sonra ne hukuk anlamında bir ileri gidebiliriz, ne bir ekonomi anlamında ileri gidebiliriz. Çünkü bunlar hep birbiriyle bağdaş şeyler. En başından düzelterek e, ülkeyi iyi bir yere götürebiliriz. E, biz e, üniversite anlamında YÖK'ü kapatmayı tercih ediyoruz, parti olarak vaat ediyoruz. Üniversitelerin daha idari, mali ve bilim açısından daha özgür bırakmak istiyoruz ki önümüzde Boğaziçi Üniversitesi örneği var.
Yani e, yerel yönetimlerde olduğu gibi biraz da orada da e, Merkezi yönetim değil, her üniversitenin kendi içerisinde özerk olmasının oraya daha fazla fayda getireceği, e, bu da bir gerçek.
Evet. Evet. Kesinlikle. Yani idari ve mali bilim açısından insanların daha rahat, daha özgür bir şekilde e, bu kurumlarda çalışması daha iyi sonuçlar getirir.
Bizi ilgilendiren bugünlük eylem planları bunlar. Daha sonraki programlarda yine tartışmaya devam ederiz.
Aynen.
Değerli izleyicilerimiz, programımızın ne kadar hareketli geçtiğini görüyorsunuz. Çünkü bugün bir Gençlik Kolları Başkanı konuğumuz. Gençlerin verdiği enerjiyle bin dokuz yüz yirmi üç T V'de çok dinamik bir programla <laughs> karşınızda. Sayın Batuhan Karakahyaoğlu, Deva Partisi'nin Aydın İl Gençlik Politikaları Başkanısınız. Şunu merak ediyorum. Bu seçimde tahminim altı yedi milyon genç ilk kez oy kullanacak.
Evet. İlk oyunu.
İlk oyunu kullanacak. Ee, siz e, bu organizasyonu yaparken seçim döneminde gençlere ilişkin ne gibi bir çalışma planınız olacak? Bir. İkincisi de siz hızlı konuştuğunuz için ben de sorularımı <laughs> ardı ardına gönderiyorum. İkincisi, ilk kez oy verecek olan bir seçmen, genç kardeşimiz neden Deva Partisi'ni tercih etmeli?
Ee, ilk şu en son sorudan başlayayım e, aklımdayken.
Buyurun, buyurun, istediğiniz gibi, istediğiniz gibi bizim çoktan seçmeli sorularımız.
<laughs> Tamamdır. Ya benim e, gençlere önerim aslında şu. E, ilk başta bir parti tüzüklerini, artık herkesin bir parti tüzüğünü rahatlıkla ulaşabilecek web sayfamızda bunların hepsinin P D F'leri var mesela.
Rahatlıkla ulaşabilir, okuyabilir.
Yani parti tüzüğünü, eylem planlarını, yani her partininkini incelemeliler. Ya ben bugün Deva Partisi'ndeyim ama bütün partilerinkini okumaya şey, vakit ayırmaya çalışıyorum.
Okumak gerekiyor zaten yani.
Okumam gerekiyor çünkü e, artık bir de yeni nesil siyaset diye bir kavram bence ortaya çıkmaya başladı.
Tabii ki, tabii ki.
E, bu internetin çok hızlı gelişmesi, artık her şeye çok çabuk ulaşabilmemizden dolayı ben e, yeni oy verecek arkadaşlarıma okumayı tercih ed- okumayı öneriyorum ilk başta. Yani kafalarına yatamayanları da bize mail atarak sorabilirler. Yani artık her şey çok hızlı şekilde ilerliyor. Ee, ben okumalarını ve e, sadeleştirerek partileri seçmelerini tercih ederim. Ki bu noktada da ben e, kendimizi bir dört beş sıfır önde görüyorum.
Şimdi e, tamam dediğiniz hak, dediğinizde haklısınız ama bir de şu var. Seçmenin e, dokunmak, ayağına gitmek de söz konusu.
Tabii. Kesinlikle.
Gidip kendinizi, e, partinizi, politikalarınızı anlatmak tabii ki hem onlarla birebir ilişki kurmanız da çok faydalı olacaktır.
Tanıtmak. Kesinlikle.
Bu da bizim size bir öğüdümüz olsun. <laughs> Bir genç kardeşimize, bir genç siyasetçi kardeşimize bir öğüdümüz olsun.
Sağ olun.
E, Aydın konusunda ikinci soruma gelelim o zaman. E, nasıl bir e, Seçim çalışması sizi bekliyor?
Aydın anlamında e, sanırım burada da çok fazla bir genç nüfusumuz var Aydın genelinde. Çalışmalarımıza
Yaklaşık elli bin, kırk elli bin arası dendi.
evet,
Ama bu göçlerden sonra nasıl değişir tam bilmiyoruz.
tabii artık onu e, bir, bir, bir iki ay sonra artık e, netleşmeye başlayacağız. Çünkü seçim dönemine girildiği anda sayılar e, netleşecek.
Evet.
E, biz sokakta, çarşıda, pazarda herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Daha çok e, gençlerin bulunduğu yerlerde de olmaya çalışıyoruz. E, sosyal alanlarda, kafelerde. E, Aydın genelinde de hani gençliğin de birkaç sorunları var. Hani onları da çözüm üreteceğimizi söyleyerek söylem geliştirmeye çalışıyoruz. Daha iyi bir üniversite şehri yapmak istiyoruz. Arkadaşlarımız burada iş bulma sıkıntısı yaşıyor çünkü Aydın çok iş potansiyeline sahip bir il değil. Bunlarla ilgili söylemler geliştirerek gençlerimizi Deva Partisi'ni tanıtmaya çalışıyoruz.
Ee, peki e, temas kurduğunuz gençler, e, öncelikle şikayet iş mi?
Ekonomi.
Ekonomiyle alakalı istekler.
Ekonomiden çok, ekonomiden çok fazla.
Nelerdir Aydınlı gençlerin sorunları, sizin araştırmalarınız sonucu bulduğunuz öncelikler?
Ee, şöyle anlatayım. Mesela ben iki bin on yedide üniversiteye başladığım yıllarda bizim dışarıda yemek yememiz bir lüks değildi. Kendi harçlıklarımızla, aldıklarımızla dışarıda lüks yemek yemek bir lüksümüz değildi. Artık dışarıda yemek yemek bile bir lüks. Kafelere oturup bir kahve içmek bile artık bir lüks. Yani e, bunlar Avrupalı gençlerin ya da gelişmiş ülkelerdeki gençlerin hiç düşünmediği ve hani e, giderken ya param yeter mi demediği şeyler. Yani bunlar çok acı.
Veya şöyle kıyaslayalım Sayın Başkan, e, gençlerin aldıkları harçlıklar kıyaslandığında yüzde yüzlük bir artış var ama yemek fiyatlarında şu anda yüzde üç yüz sekiz.
üç yüz sekiz aynen.
üç yüz sekiz şu anda, yani en azından bir fast food ürününün bile bir buçuk iki yıl öncesine kıyasla yaklaşık üç kat arttığını söyleyebiliriz.
Hı hı. Kesinlikle.
Dediğinizde haklısınız. Ee, üniversite konusunda ne düşünüyor gençler? ADÜ'nün e, Aydın'a yeterli olduğunu
Şöyle ADÜ'nün e, çok iyi bölüm, bölüm olarak e, ve hoca olarak kalitesi çok fazla ADÜ'nün ama şehrin bir üniversite şehri olmadığını düşünüyorum ben kendim olarak.
gördünüz mü? Evet.
Ya bunun da daha çok iş potansiyelini geliştirerek yani e, sanayimizin de gelişmesi gerekiyor tabii bunun öncesinde ama yani e, mesela ben bir mühendisim. Saha gezisinde sürekli bulunmak benim niteliğimi arttırır. Yani bu organizedeki e, kendi mesleğimden konuşuyorum ama e, organizedeki fabrikalara sürekli gezi, sürekli bir e, haftalık programla staj, yani bu tarz şeyler e, tüm Türkiye'de olmak zorunda niteliğimizin artması için ama yani böyle şeylerin olması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii ki.
E, şehrin iş potansiyelinin artmasını çok istiyorum.
Bunun için de çok çalışmak gerekiyor.
Maalesef.
Bir de e, ihmal edilen e, bir e, yön daha var.
<laughs>
Mesela lise son sınıf öğrencileri artık oy verebiliyor. Eskiden on yedi yaşında mezun oluyorlardı.
Evet.
E, oy kullanamıyorlardı. Şimdi seçilme yaşı bile on sekiz.
on sekiz.
Çoğu e, on ikinci sınıf öğrencisi artık on sekiz yaşında.
Hı hı.
Lise öğrencileriyle temasınız nedir? Onların siyasete bakış açısı ne? Onların siyaset kurumundan beklentisi ne?
Ben e, yanlış anlamayın ama orta yaşa göre mesela daha sağlıklı görüyorum onların <laughs> siyasete bakış açısını.
Yok, ben yani kendini bilen bunu <laughs> yanlış anlamaz.
<laughs>
<laughs>
E, daha çok araştırmacı olduklarının farkındayım. Tabii ki sosyal medya, Twitter bunun için çok önemli. Twitter'daki paylaşımlar ama tabii yanlış bilgi de çok fazla. Yanlış bilgi kirliliği de çok fazla internetimizde ama en azından bir e, olay yaşandığında onun bütün e, detaylarını öğrenebiliyorlar gençlerimiz.
Detaylarını, olumsuz, olumlu olumsuz yorumlarını görebiliyor.
Olumlu, olumsuzu en azından onu ayırabiliyorlar. Ya bir de şöyle hani e, arşivler de çok önemli bunun konu şeyinde. Geçmiş siyaseti de çok iyi takip ettiklerini düşünüyorum.
Evet.
Ee, yani partileri zorlayan şekilde ilerliyor, öyle söyleyeyim.
Şimdiki e, politikacıların işi daha zor o zaman.
Çok zor, çok fazla zor. Gençler çok ateşli ve sorular süper.
Peki bir önceki dönem biliyorsunuz, e, bu arada hatırlatmak istiyorum değerli izleyicilerimiz, e, Basın Odası programında Deva Partisi'nin Aydın İl Gençlik e, Çalışmaları Başkanı Sayın Batuhan Karakahyaoğlu e, canlı yayın konuğumuz. Tabii gençleri e, bu derece siyasete istekli görmek, e, şehrin, e, kentin, e, ülkenin sorunlarına duyarlı görmek bizi ayrıca mutlu ediyor ve gurur veriyor Sayın Başkan. Bunu da e, iletmeden edemeyeceğim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir önceki dönem e, Sayın Başkan seç, seçilme yaşı on sekize düşürüldü.
Evet.
Siz e, bu kararı doğru buluyor musunuz?
Ben bu kararı doğru buluyorum. Ee, ama şöyle bir e, seçenek eklemek istiyorum buna. En azından bir kotayla, yani e, seçim seçmen mi yoksa milletvekili anlamında mı seçilme yaşı?
Seçilme yaşının on sekize, yani on sekiz yaşına giren bir kişinin aday olup milletvekili seçilmesini bir gençlik e, kolları başkanı olarak siz doğru buluyor musunuz?
Hı hı. Ya en azından bir üniversite mezuniyeti bence şart.
E, bunun için en az yirmi iki yirmi üç yaşında olmak gerekiyor.
Ee, bence ben öyle düşünüyorum şahsen. Çünkü e, üniversite çok e, insanın hayatını değiştiren ve ki ben on sekiz yaşına döndüğümü düşünüyorum şu an.
Tabii ki.
Siyasi e, düşüncelerim çok daha farklıydı. Yani insanın kendini bulması da üniversitede bu konuda çok etkili. O yüzden en azından bir üniversite mezunu olmak bu konuda bir seçenek olmalı.
Evet. E, yani Cumhurbaşkanı'nın da üniversite mezunu olma şartı var biliyorsunuz.
Seçilme, evet, kesinlikle.
E, biraz daha ulusala girerek programımıza yavaş yavaş e, devam etmek istiyorum.
Daha önceden size hazırladığım soruları teker teker <laughs> Sayın Başkan. Bugün e, Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklaması var. Seçimler zamanında yapılabilir şeklinde. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da zikrettiği bir e, tarih vardı, on dört Mayıs şeklinde.
on dört Mayıs.
Tabii bu arada çeşitli haber kanallarında, şimdi biliyorsunuz on üç milyonu etkileyen, çoğunun da e, göç etmesine sebep olan bir felaket yaşadık.
Hı hı.
E, genel kanı e, deprem bölgesinden, örneğin Adıyaman'dan Aydın'a gelen bir depremzedenin durumu ne olacak şeklindeydi. Genel kanaat e, Adıyaman'da milletvekili sayısının değişmemesi ama burada oy verecek e, seçmenin Cumhurbaşkanlığı için oy verebilmesi ama seçim bölgesi için oy veremeyeceği şeklinde bir kanaat oluşmuş durumda.
Hı hı.
Bu sizce yeterli bir şey midir, açılım mıdır?
Bence yeterli bir şey değil. Şöyle e, izah edeyim. Mesela Malatya'da yüz bin oyla bir milletvekili seçilebiliyordu. Şu an kaç binle seçilebilecek?
Evet. Belki yirmi beş binde seçilebilecek.
Yani bu çok doğru mu? Asla doğru değil. Çünkü bu nüfusa göre bir e, kontenjanıyla ayarlanıyor.
Milletvekili kontenjanı var.
Yani burada bir e, daha iyi bir düzenleme gelmeli. Buraya e, depremzedelerin oy kullanması konusunda da yani yurt dışındaki vatandaşlarımız da oy kullanıyor. Ama sadece Cumhurbaşkanlığına oy kullanmıyorlar. Part, e, belli bir partiye de oy veriyorlar.
Millet, yani milletvekilliği içinde.
Yani o zaman e, yurt dışındaki vatandaşlarımızdan da şey almayalım. Yani o bir bence yanlış bir e, söylem olmuş bana göre.
Yani temsilde eksiklik gibi bir şey e, görünüyor.
Temsilde tabii ki de temsilde eksik. Yani belki buradaki depremzede vatandaşlarımız devletin, e, hükümetin temin ettiği bir yılda yapacağım dediği e, yaparsa inşallah e, konutlara geri dönerse oradaki yaşantılarına devam edecekler. Yani böyle de bir şey var.
Şimdi şöyle, e, muhtemelen on dört Mayıs tarihi kesinleşti e, ve Cumhurbaşkanı da on Mart'ta e, tam olarak bu seçim tarihini kesinleştirilmesi açıklaması bekleniyor.
Hı hı. Evet.
Meclis buna göre e, davet edilmeye başlanmış milletvekilleri.
Hı hı.
Bu arada Altılı Masa'da e, iki Mart'ta Saadet Partisi'nin e, ev sahipliğinde e, toplantısını yapacak.
Hı hı.
Tekrar bir araya gelecek. E, sizce Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı, isim sormayacağım ama yani e, belli olur mu bu toplantıda?
Hı hı. Bence e, belli olur diye düşünüyorum. E, çünkü adayın e, doksan güne yetiştirilmesi hep konuşuldu. Çünkü bir insanın omuzlarının yüküne doksan günden fazla yük vermek ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü dünyada da seçimler doksan günlük bir doksan ya da altmış günlük bir periyotla yapılıyor. O yüzden e, tabii normalde açıklanacaktı, bir felaketimiz olduğu için açıklayamadık ama ben iki Mart'taki Saadet Partisi'ndeki Altılı Masa toplantısında e, Altılı Masa'nın adayının açıklanacağını düşünüyorum.
Evet, e, çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
E, değerli izleyicilerimiz, e, Deva Partisi e, Aydın Gençlik Politikaları Başkanı Sayın Batuhan Karakahyaoğlu bu akşamki e, basın odamızın Program konuydu. Tabii sorgulayan, e, memleketinin meselelerine sahip çıkan ve çözüm konusunda da fikirler üreten gençlerin her zaman yanındayız. Parti ayırmıyoruz bununla ilgili. Sadece bu şehri ve bu ülkeyi sevmeleri bizim için yeterlidir.
Çok sağ olun. Kesinlikle.
Ee, Sayın Başkan, programımıza renk kattınız. Biz e, seçim kararının al- alınmasının ardından e, seçim takvimi de belli olunca sizinle tekrar buluşuruz zaten.
İnşallah her zaman.
E, e, çok teşekkür ediyoruz. E, buradan son olarak sizin de bir mesajınız varsa almak isterim.
Ya ben e, gençlerimize bir mesaj iletmek istiyorum.
Tabii ki kameraya bakıp buyurun.
Buradayız, bu ülkedeyiz, bu ülkeyi çok seviyoruz. Terk etmiyoruz, mücadele etmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Değerli izle- Değerli izleyicilerimiz, tekrar görüşmek üzere. Mutlu akşamlar diliyoruz.